Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün e, benim kuzenimin kafesine geldik. Sizin, e, size kafesindeki güzellikleri göstereceğim. Çok güzel çiçekleri var kuzenimin de. O da tam bir çiçek hastası. Ve görünce inanamayacaksınız bir kafede bu çiçekler nasıl olur diye. Çünkü çiçek bahçesine çevirmiş durumda. Hatta böyle gelen müşteriler çiçekçi mi diye soruyorlarmış artık kuzenime. Ama burası çok güzel, sportif hem de otantik bir kafe arkadaşlar. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. E, çiçekleri tanıtmadan önce bin aboneye ulaştım. Tüm beğeni yapıp abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri, seviliyorsunuz canlar. E, çiçeğe geçelim, size kuzen alayım. Kuzenimi de göstereyim arkadaşlar size.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, e, kafe çok güzel. Kuzenim çok güzel bir e, hale getirdi aslında. İlk zamanlar böyle değildi. Şimdi size tek tek çiçeklerini de göstereceğim. Şu kenardan başlayalım. Mesela bunu kuzenim yeni dikmiş. Bu gelinçiçeği, bir gecelik gelinçiçeği denilen çiçek çok nadir bulunur. Çiçekçilerde bulamazsınız arkadaşlar ama kuzenim bir şekilde buluyor. Burada da e, ahtapot çiçeği var. E, iri yapraklı telgraf deniliyor. E, burada arkadaşlar aloe vera'nın bir türü var. Yine bu da farklı bir aloe vera türü. Jeli kullanılmıyor ama bunun. Evet, burada ne var? Gardenyamız var. Gardenyamız e, daha bakım aşamasında. Çünkü e, kafenin e, artık havalanma sistemi açıldığı için tavandan biraz solma yapmış. Ama canlanır yakında. Burada da yaprak güzelimiz var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu da ayrı bir formatta. E, görüyorsunuz desenleri. Askeri işlemeli desenli gibi böyle. Şöyle devam edelim. Burada begonyamız var. Beyaz begonya. Bu da arkadaşlar. Burada da balıklarımız var. Balıklar da sanki bizi çekin diyorlar. Şunlara bakın. Bak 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 bak. Nasıl da bakıyorlar. Gelin gelin gelin. Sizi de çekelim. Gelin. Şöyle geçelim. Burada anatoryum var. Bu anatoryumu da çok güzel açmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel sevmiş yerini. Kuzen de çiçekleri anlıyor dillerinden. Gayet de e, güzel de yerleştirmiş, konumlandırmış. Şunun asaletine bakar mısınız? Nasıl yeşil, yemyeşil. Bunun çiçeği de oluyor normalde. E, açacağı zaman da e, olacak tabii ama ş-, e, şimdi aslında açma zamanı. Belki tomurcuk da verir yakında. Burada yine balıklarımız var. Evet, burada erika var. Evet, erika da çok güzel. Yemyeşil. Burası da arkadaşlar botanik bahçesi gibi olmuş. Hayvanat bahçesi mi diyeyim, botanik bahçesi mi diyeyim, hani her şey var. Şu kozalaklara bakın. Renk renk kozalaklar boyanmış. Size birazdan diğer süs eşyalarını da göstereceğim. E, o çiçekler haricinde burayı bir gezdireceğim size. Burada yine gardenyamız var. Burada begonyamız var. Tek tek size isimlerini de söylüyorum. Burada ıtır çiçeğimiz var. Bu da çok güzel açmış.
Burada sardunyamız var. Oo, çok güzelmiş bunun rengi. Bayıldım. Maşallah maşallah. Burada arkadaşlar brillantımız var. Brillantı da çok güzel gelişmiş. Bu da şöyle e, sonbahara girmeden yazın sonlarına doğru açan bir tür. E, burada yelkençiçeği var. Devam edelim. Çok çiçek var. Çok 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 mutlaka izleyin. Burada tavşan kaktüsü var. Şöyle göstereyim. Kulakları da çıkmış. Küçük küçük yeni kulaklar da geliyor. Burada e, kılıç çiçeğimiz var. Peygamber kılıcı dediğimiz çiçek. Burada arkadaşlar mandevillamız var. Mandevillası da e, tekrar yeniden gelişmeye başlamış. Bu sarmaşık türü biraz şöyle göstereyim. Bakın uzanmış durumda. Şimdi bir yandan da size e, şöyle süs eşyalarını göstermek istiyorum. Ne güzel bir dekorasyon olmuş arkadaşlar. Bakın çok şık, çok hoş. Hem çiçekler hem böyle otantik bir e, görüntü olmuş. Yani Antepli olanlar ya da Gaziantep'i ziyaret edecekler mutlaka e, sokak kahvesine gelsinler. Sokak kahvesi e, Gaziantep Üniversitesi'nin karşısında Tavuk Dünyası'nın e, sokağından girdiğinizde e, sol tarafta kalıyor arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz buraya. Bakın çok güzeller ya. Çok dinlendirici bir mekan. Ben şuradan tekrar üstten çiçekleri yine göstereyim. E, burada çilli begonyası var. Burada yine sardunyası var. Burada aşkmerdiveni var. Devam edelim. Ee, burada bu yeni dikti kuzenim. Ee, Parlak Mehmet. Tabii e, ismi kuzenimin Ekrem olduğu için e, Parlak Ekrem olacak. Bu da büyük ihtimal. Burada da yine sardunyamız. Burada telgrafımız var. Telgraf da çok güzel. Şu çiçeğine bakar mısınız? Tomurcuk dolu üstü. Harika. Pembeli telgraf bu arkadaşlar. Yani bu da e, önce çok nadir bulunuyordu ama bu sıralarda bulmak kolay yine o çiçekten de. Burada da yine farklı tür telgraf, telgrafları var. Devam edelim şöyle. Şurada Haworthia var. Bu da bir suculent türü arkadaşlar. Çiçeği çok görsel, gösterişli bir şey değil ama e, kendisi çok güzel. Bakın yaprak formatları böyle benek benek, çok hoş. Burada yine e, sardunyamız var. Bu sardunya da çok güzelmiş ama az önceki sardunyaya daha çok e, imrendim, bayıldım. Çok güzeldi rengi, daha koyu. Burada yine telgrafımız var. Hmm, şunu gözden kaçırmayalım. Burada da yine bir suculent türümüz var arkadaşlar. E, ben bunun ismini bilmiyorum. <laughs> Ben buna saçaklı e, dedim. Saçaklı bir tür çünkü böyle sarkıyor ama e, çok da e, hoş duran e, bir bitki türü yine.
Ama devam edelim. Şu tarafa gelelim. Şurada Yasemin çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim bu e, Arap Yasemini. Bayağı da güzel gelişmiş durumda. Bu yanılmıyorsam e, iki senedir var kuzende. E, ne zaman çiçek açar? Şöyle bir ay sonra tahminim bu da çiçeklenmeye başlayacaktır. Burada kalanşo mangini var arkadaşlar. Bazılarınız kalanşo türleri e, değişiyor, e, bilmiyor olabilir. Bu mesela yaprak formatı, bakın böyle olanlar varsa evinde kalanşoları. Bunlar kalanşo manginiler. Bir de normal kalanşo türleri var. Onlar da burada bakın. Onlar da bu türler. Bir de burada kalanşomuz var. Kalanşolarla arası iyi kuzenin. Kalanşo birkaç tane daha var çünkü onları da göstereceğim. Burada yine dalyamız var. Burada e, mandevilla olması lazım onun. Burada ne varmış bakalım. Burada yine dalya. Aa, burada küpelimiz var. Küpelisi de çok güzel. Açacak o da daha tomurcukta. Şu tarafa gelelim. Burada da arkadaşlar yine küpeli. Burada benim bugün getirdiğim yakutu var. Burada bu e, hostes diye tahmin ediyorum. Hostesin bir türü olan bir çiçek. E, mor renk açmış ve geçmiş çiçekler ama tekrar tomurcuklar geliyor. Çünkü tepelerde gördüm. Bunlar da tekrar açacak türlerden. Burada bir tane de sarmaşığı var. Sarmaşığı da böyle e, yerleştirmiş gayet güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle de bir çekeyim göstereyim size mekanı. Çok sıcak bir mekan. Şöyle bir dışarıya çıkalım. Dışarıda da var. Daha bitmedi. Bitmedi. Devam edin izlemeye videoyu. Bakın burada neler var, neler var. Dışarıda da ayrı gelişen suculent türleri var. Bu buz çiçeği. Bu da çok güzel. Şurada şu sukulenti göstereyim. Bu da Sedum sarmentosum arkadaşlar. İsmini bilmeyenler bunun e, ismi bu. Sedum sarmentosum. Sarmentos, Sedum sarmentosum ya da böyle yazdığınızda internete çıkar. Burada sardunyaları var. Burada sedum düştüğü yerde hemen tutan tür olduğu için burada da tutmuş yine, bakın arkadaşlar. Burada yine sardunyamız. Bunlar sakız sardunya. İçeridekiler de öyleydi. Bunlar petunya. Ay çok güzel. Gece gibi. Şuna bakar mısınız? Hani böyle gece e, yıldızlar çıkmış. O görüntüyü veriyor. Şurada taflanlar var. Taflanları da göstereyim size. Bunlar bahçe çiçeği arkadaşlar. Biliyorsunuz çiçek açmaz da hani böyle yeşil görüntü olarak gayet güzeller. Burada Leyla var. Leylak da açmış. Boyluymuş bayağı Leyla'mız da. Burada yine leylak var.
Burada kumkuatlar var arkadaşlar. Kumkuatlar da e, güzel farklı türler. Size yine göstereyim. Daha çiçeklenmemiş ama yakın zamanda bunlar da çiçeklenecek. Çok da güzel gelişmişler. Kuzen bunlar üç yıllık var herhalde sende, değil mi? Yani çünkü ben hatırlıyorum daha küçüklerdi. Gayet de güzel büyümüşler. Şöyle şu tarafa geçelim. Burada yine petunyamız var. Bu petunyanın da rengi çok hoş. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Burada sardunya, sakız. E, kuzende hep sakız sardunya var. Çoğu sakız. Ceylan gözü de vardı ama açmamıştı onlar daha. Az önce geçtik or- orayı. Burada yine taflan çiçeğimiz var. Burada da taflan var. Şurada suculent var. Bu da çok güzel açar. Turuncu renk açar. Sarkan tür suculent. Başka? Ha, burada da var. Şuna bakın arkadaşlar, ne güzel gelişmiş. Bu da açacak herhalde. Hazırlanıyor açmaya ve böyle yavrular vermiş. Çoğalıyor tekrar. Bunlar da bir iki üç senelik var. Çünkü hatırlıyorum bunları daha önceden. Şu da çok güzel olmuş. Coşmuş. Şunun boyuna bakar mısınız? Yani budamaya kıyamıyor kuzen. Ama budayıp e, tabii ki şuralardan budadıktan sonra dikip çoğaltabilir. Yeni yeni e, saksı çiçekler elde edebilir. Şu an tomurcukta ama şu an olmaz. Bunu sonbahar zamanı gerçekleştirebilir. Evet arkadaşlar, şöyle kafeyi size bir de dışarıdan da çekeyim, göstereyim. Ha, gülü de vardı. Şu gülü de göstereyim. Gülü de çok iyi gelişmiş ama çiçeği yok. O da sonra açacak. Şöyle kafemizde gösterelim size. Evet, sokak kahvesi burası arkadaşlar. Ee, gönül rahatlığıyla ailecek gelebileceğiniz çok güzel bir mekan. Burada da ne yazıyor? Türkiye'de tek medyum Mehmet Can Calhan. Yüz yüze fal. Fal severleri de bekleriz arkadaşlar. Falcımız da varmış.
İddialıyız o konuda.
İddialısınız.
İddialıyız. Türkiye tek her şeyi biliyor.
Çok iyi. Fal severler.
Memnun kalmayan para ver, para vermez.
Memnun kalmayan para vermesin. Falcımız da var. Bekliyoruz hepinizi. Evet arkadaşlar, sağlıkla kalın, hoşça kalın, çiçeksiz kalmayın. E, görüşmek üzere, sevgiler diliyorum. Kuzen de size bir hoşça kal demek istedi.
İyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar ama abone olmayı lütfen unutmayın.